Cümleten selamünaleyküm dostlar. Dünyadan Türkiye haberleriyle tekrar karşınızdayım. Türk dünyası, Özbekistan. Türkiye-Özbekistan ilişkileri her geçen gün daha da artmakta. Türkiye Özbekistan'la sadece askeri anlamda değil tüm alanlarda işbirliği yapıyor. Bu sadece Özbekistan mı? Hayır. Bu Özbekistan, Kırgızistan, Kazakistan, Türkmenistan, Azerbaycan zaten bizde. Ve diğer Türk dünyasıyla ve Türk İslam dünyasıyla Türkiye her geçen gün ilişkilerini daha da geliştiriyor. Özbekistan. Türkiye Özbekistan'da üniversite kuruyor, üniversite açıyor. Oo. Güzel, çok önemli. Özbekistan'daki bu üniversiteye yetişecek olan gençler geleceğin Türk dünyasının şekillendirilmesinde yer alacaklar. Geleceğin Türk dünyasında, geleceğin Türk İslam dünyasında yapacağımız projelerde, yapacağımız teknolojik hamlelerde, yapacağımız sadece teknoloji değil tüm alanlarda beraber büyümemizin, gücümüzün emeği ve yatırım olacaktır. Önemli, çok önemli. Türk dünyası, Türk İslam dünyası sadece askeri anlamda değil, teknolojik anlamda değil, her alanda bir ve beraber olmalıdır. Eğitimde, sağlıkta, ticarette, tüm sektörlerde, tüm alanlarda bir ve beraber olmalıyız. Bir ve beraber olmaya doğru da ilerliyoruz. Çünkü durmadık, durmuyoruz. O zaman devam. Türk dünyası demişken geçiyorum. Türk dünyasının kalbinin yarısının attığı yer Güney Azerbaycan, İran. İran Türkiye'ye karşı farklı farklı adımlar planlıyor. İran Türkiye'ye karşı farklı farklı adımlar mı atıyor? Bu noktada Türk dünyası, İran, Rusya, Türkiye. Ne oluyor? İran biliyorsunuz İbrahim Reisi, İran Cumhurbaşkanı ilk yurt dışı resmi ziyaretini nereye? Rusya'ya yapmıştı. Rusya'ya yapılan bu ziyaretten sonra İran Türkiye'ye karşı gazı kıstı. Türkiye'ye on günlüğüne gaz vermeyi bir anda durdurdu. Askıya aldı İran, Pers. Bu soğuk günlerde, hele ki kışın bu sert geçtiği günlerde İran'ın yaptığı bu hamle, bu adım ne oluyor İran dedirtti. Moskova biliyorsunuz Ukrayna Avrupa'ya karşı şu adımı yapıyor. Avrupa'nın gazını kısıyor. Avrupa'nın enerjiye olan bağımlılığını bilen Rusya, Rus gazına olan bağımlılığını çok güzel bir silah olarak kullanıyor Rusya ve Avrupa'yı tehdit ediyor. Sizi gazsız bırakırız. Donarsınız, donar. Ee, şimdi bu İran'da, Persler de Moskova'ya yapılan bu ziyaretten sonra onlardan fişfişleniyor. Onlardan taktik ve teknik bilgi alıyor. Onlar da gazı kesti. Türkiye'ye karşı on günlüğüne artık tamir mi var, tadilat mı var, ne varsa İranlar gaz akımını durdurdu. Evet, biliyoruz. Bunların derdi şu. İran'ın derdi şu, Türkiye'nin Türk dünyasıyla artan ilgisi, Türkiye'nin Azerbaycan'la bir ve beraber olması, Türkiye'nin Azerbaycan'la beraber Karabağ'da attığı adımlar ve Güney Azerbaycan. Güney Azerbaycan'ın yakın bir zamanda Azerbaycan'la birleşmek için ayağa kalkacağını hesap eden, düşünen ve aradaki Aras Nehri'nin artık kalmayacağını, onun biteceğini, manevi anlamda biteceğini bilen İran bu adım atıyor. Aklı sıra Türkiye'ye şu mesajı veriyor. Ey Türkiye, gazını da kısarım, her şeyini kapatırım.
Kafkasya İran'ı büyük tedirgin ediyor. Kafkasya, Türk dünyası, Türkistan, Türkiye, Azerbaycan, Türkiye, Azerbaycan, Güney Azerbaycan ve diğer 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 devletler elbet ama elbet birleşeceğiz. İran da bu attığı adımla aklı sıra Türkiye'nin önünü kesmeye, Türkiye'yi böyle üstünkörü yavaşlatmaya çalışıyor falan filan. İran ne yaparsan yap boş. Azerbaycan, Güney Azerbaycan bir ve beraber olacaktır. Türk dünyası Türkiye ile bir ve beraber olacaktır. Güney Azerbaycan'daki kardeşlerimize selam olsun. Bekleyin, bekleyin, vaktini bekleyin. Geçiyorum Afrika. Türkiye-Afrika ilişkileri, Türkiye-Afrika'daki ülkelerle artan ilişkileri her geçen gün artmakta ve Etiyopya. Türkiye-Etiyopya ilişkileri çok güçlü şekilde ilerliyor. Etiyopya'da biliyorsunuz Tigray ayrılıkçı güçleri Etiyopya başkent Addis Ababa'yı ele geçirdi, geçiriyordu. Başkent düşüyordu. Etiyopya hükümeti son anda Türkiye'ye sarıldı ve Türkiye ile beraber adımlar attılar Etiyopya'da. Türk İHA'ları, SİHA'ları Etiyopya'da güzellikler ve güzellikler Etiyopya'nın düşmesini engelledi. Türk İHA'ları, SİHA'ları Afrika basını böyle diyor. Ama Etiyopya-Türkiye ilişkileri sadece askeri ve teknolojik anlamda değil, başka alanlarda da işbirliği yükseltileceğe benziyor. Etiyopya'da bu ortalık iyice sakinleşsin, Tigray güçleri iyice dursun ve Etiyopya'da Türkiye maden çıkarabilir. Etiyopya'da arkada size bir harita paylaşıyorum. Sadece Etiyopya ile ilgili bu. Etiyopya, Sudan, Cibuti, Arap kıtasının başka alanlarında çok büyük bir alan. Nubian kalkan olarak adlandırılan bu bölgede bolca altın, bolca bakır, bolca çinko ve bolca başka başka değerli madenler bulunmakta. Bu madenlerin işletilmesinde Türk firmaları yer alabilir. Etiyopya ekseninde, Sudan ekseninde ve bu noktada yakın antlaşmalar yakında ortaya çıkacaktır. Türkiye Etiyopya'ya İHA'lar, SİHA'lar sattı. Ardından Türkiye-Etiyopya maden antlaşmaları ayağa kalkıyor. Türkiye Afrika bir ve beraber ayağa kalkacak. Türkiye Afrika ile beraber daha da ilerleyecek. Hem Türkiye kazanacak hem Afrika kazanacak. Kazan kazan. O zaman devam. Geçiyorum Johnny'ler diyarına. Amerika. Amerika F otuz beşleri, Amerika, İngiltere, Güney Kore F otuz beşler patır patır düşüyor. Aha da böyle yaprak gibi dökülüyor. <laughs> Ne oluyor? En son Güney Kore'de F otuz beşlerin tekerlekleri açılmamıştı ve gövdesi üzerine inmişti. Ondan önce hatırlayın, İngiltere'nin F otuz beşi Akdeniz'in derin ve serin sularında cumburlop yüzmeyi öğreniyordu. Amerika. Bir benzer olay İngiliz uçak gemisinin ve içindeki F otuz beşin başına gelen bir benzer olay Amerikan uçak gemisindeki F otuz beşin başına geldi. F otuz beş Amerikan uçak gemisinde gidiyor gidiyor gidiyor, tatbikat esnasında kalkacak ama e, kalkamıyor. Ne oluyor? <laughs> Cumburlop Çin denizinde suya gömülüyor. Oo.
Şimdi bu Amerika'nın F otuz beşleri öyle bir düşmeye başladı ki hani sadece başka bir manada değil, gerçekten düşüyor. Yok tekerlekleri açılmıyor, yok üzerindeki özel kaplamalar kalkıyor, yok havalanacakken havalanamıyor. İngiltere uçağında olduğu gibi düşüyor. Amerikan uçağı da düştü. Yok. Okyanusun dibinde. Hani Amerikan basını, İngiliz basını yazıyor. Ne oluyor bu uçaklara? Niye böyle oluyor? Niye düşüyor? Bir şeyler mi oldu? Bir şey mi eksik kaldı? Bilmem ne oldu. Evet, öldü. Bir şeyler oldu. Ahımızı aldınız. Düşüm düşüm düşesiniz dedik. Çakım çakım çakılasınız dedik. E otuz beşler, F otuz beşler ahan da böyle düşüm düşüm düşüyorsunuz. Çakım çakım çakılıyorsunuz. Bizim yerli ve milli T F X'imiz, milli muharip uçağımız inşallah ama inşallah göklerde olacaktır. iki bin yirmi beş yılında göklerde olacak. Testleri tamamen ama tamamen tamamlanacak. iki bin yirmi dokuzda ordumuza katılacak. Belki daha erken katılır. iki bin yirmi altı iki bin yirmi yedi neden olmasın? O güne kadar Amerikan F otuz beşleri siz düşmeye devam edin. Zaten siz düşmezseniz, çakım çakım çakılmazsanız çakmaya gelen birileri var. Milli Muharip Uçağı, T F X, Türkler. Hani insanın şunu diyesi geliyor. F otuz beşten bizi Allah korudu valla. Olaya bakın. Pattır pattır düşüyorlar. Düşün. Düşmeye devam edin. Geçiyorum Anglo-Saksonlar diyarına. İngiltere. Uzun bacaklı İngilizler. İngilizler Türkiye ile işbirliğini daha da yukarıya çıkarmak için adımlarını atıyor. İngiltere Türkiye ile beraber Ukrayna'da özel adımlar atmak için çalışmalarını sürdürüyor. İngiltere Akdeniz'de, Doğu Akdeniz'de, Adalar Denizi'nde, Orta Doğu'da birçok alanda Türkiye ile işbirliğine gidiyor. İngiltere Avrupa Birliği'nden Brexit yaptıktan sonra kendisini daha da alanlarda güçlü hissetmek için Türkiye ile bu adımları atmak zorunda olduğunu çok iyi biliyor. İngiliz devlet aklı işlerini sağlama bağlıyor. İngilizler bu. İngiltere'nin Türkiye ile beraber Ukrayna'da ne tür adımların atacağı önümüzdeki günlerde ortaya çıkacaktır ama çok çok önemli hamlelerin olacağı söyleniyor. Özellikle Türk askeri Ukrayna'da devriyeye hazırlanıyor iddiası dolaşmaya başladı. Hani hep diyordum ya size, Donbas'ta devriye atarsak şaşırmayın diye, bir şeyler olacak, bir şeyler planlanıyor. Ama İngiltere bu adımları niçin Türkiye ile daha çok atıyor? Niçin Yunanistan geride kalıyor? Niçin? Çünkü Yunanistan bir hiç. Sadece oyunda gezen bir piyon. Yeri geldi mi hamle yapılıyor, yeri geldi mi yiyin ulan bunu diyor. Yeniyor. Yunanistan bu. Biz zaten hep diyoruz sevgili dostlar, Yunan bizim için hiçbir şey. Biz onun arkasında ona pohpoh veren güçlerle mücadele ediyoruz. Amerika'sıyla, Fransa'sıyla, Rusya'sıyla, İngiltere'siyle ve yeri geliyor Çin'iyle. Ama ve lakin tüm bu dengeler silsilesinde yeni doğan bir güç, yeniden doğan bir güç, Türkiye, Türk Birliği, Türkistan Birliği. Geleceği biz şekillendiriyoruz Allah'ın izniyle. Geçiyorum Hırvatistan'a. Hırvatistan, Rusya, Ukrayna, NATO. Ne oluyor? Hırvatistan yaptığı açıklamada eğer ki NATO Ukrayna'ya müdahale ederse, Ruslara karşı bir müdahalede bulunursa ben NATO'dan çıkarım dedi. Ö.
Hırvatlara bak sen. Hırvatistan biliyorsunuz iki bin on yedi yılı gibi senede neye? NATO'ya katılmıştı. Bu katılımın ardından Hırvatlar hır hır ediyor, korkuyor. Niçin? Çünkü Ruslar her an farklı bir girişimle Hırvatlara büyük kartı gösterdi. Hırvatlar ipin ucu benim elimde. Hırvatistan Ruslardan aldığı bu mesajdan sonra NATO'ya rest çekti. Sakın ha Ukrayna'da bir harekat, operasyon yapmayın Ruslara karşı, ben çıkarım. Bay bay. Tutan yok. Oradan geçiyorum Ermenistan'a. Ermenistan, Rusya, Ukrayna. Ne oluyor? Bir benzer olay, Hırvatistan'ın bir benzer olayı. Ermenistan, Kolektif Güvenlik İşbirliği Örgütü'nün Ukrayna'ya olası müdahalesinde yer almayacağını duyurdu. Ben yoğum dedi. Yok, ben katılamam dedi Ermenistan. Oo. Şimdi bu işin bambaşka boyutu. Hani burada ikinci Paşinyan hükümeti var Ermenistan'dan. Pişikyan. Paşinyan bu attığı adımla, Ukrayna noktasında attığı adımla esasen Rusya'ya şu mesajı veriyor. Ben senle değilim ey Rusya, ben Soros, ben Amerika, ben Avrupa'dan yanayım diyor Ermenistan. Hani şimdi akıllar karma karışık. Bir taraftan NATO üyesi Hırvatistan, eğer ki NATO Ukrayna'ya girerse NATO'dan çıkarım diyor. O bir taraftan Kolektif Güvenlik İşbirliği Örgütü üyesi Ermenistan, Rusya, K G O Ukrayna'ya girerse ben yoğum diyor. Of. Ne biçim strateji, ne biçim dünyadaki bu olaylar sevgili dostlar, insanın aklı hafsalası almıyor. Ama Ermenistan güzel olanı yapıyor. Paşinyan iktidarı Rus etkisinden olabildiğince kurtulmaya çalışıyor. Hadi bakalım, biz de destekliyoruz. Ve Paşinyan demişken, Ermenistan, Türkiye ilişkileri daha da yukarılara çıkılması için Paşinyan'dan bir açıklama geldi. Paşinyan aynen şunu söyledi. Eğer ki Türkiye bizimle yakınlaşma çabalarını daha da arttırırsa biz de buna çok çok fazla karşılık vereceğiz. Biz de Türkiye ile yakınlaşmak için can atıyoruzun böyle bir çerçevesini çizdi. Hop. <laughs> Vay Paşincim vay. Paşinyan yaptığı açıklamada Türkiye'de yapılacak olan foruma, Antalya'daki foruma biz de katılabiliriz dedi. Ya kendisi gelecek ya da Dışişleri Bakanlığı'nı gönderecek. Türkiye ile normalleşmeler bu hızla giderse can atıyoruz, Türkiye ile yakınlaşacağız diyor Paşinyan pişmanyan. Everimden kerata, everim sana. Gel Paşicim gel. Türkiye'deki Antalya'daki foruma gel. Zaten sen gelmezsen adamların gelecek ama geleceksiniz. Rus'un etkisinden ne kadar çabuk kurtulursanız o kadar rahat nefes alırsınız. Nefesleri aldıracağız ama bizim koyduğumuz çerçevede yürürsen. Yoksa kulağını mantıpayla sündürürüz ey Ermenistan. Türkiye havada bir ordu kuruyor. Türkiye esasen havada, gökyüzünde insansız bir ordu kurdu.
Bu ordular hazırlandı. Bildiğimiz bilmediğimiz birçok araç gereç var. İHA'larımız, SİHA'larımız, SİHA'larımız, CİHA'larımız, VİHA'larımız bir sürü. Ama bir sürü bildiğimiz bilmediğimiz insansız hava araçları var. Şimdi Türkiye bir benzerini hem karada hem de denizde kuruyor. Karadakiler devam ediyor. Onu ara ara anlatıyorum size Bilal F Z A T V'de. Şimdi denizde kurduğumuz bu insansız deniz araçlarını da anlatıyor muyuz? Anlatıyoruz ve bu noktada önemli adımlar geldi. İnsansız deniz araçlarından kurulacak olan filoyla beraber Akdeniz'de, Doğu Akdeniz'de, özellikle özellikle Adalar Denizimizde, Sirtaki, Adalar Denizi'nde güç çarpısı bizden yana olacak. Ve bu noktada Yunan basını diyor ki Türkler insansız deniz filosu kuruyor. Bu kurdukları filoyla beraber hiçbir askeri artık göreve çıkmayacak. Uzaktan ellerinde joystickle, komandayla bizi keklik gibi avlayacak diyor Yunan basını. Bunun anlatıyor, bunun çerçevesini çiziyor. <laughs> Vay kekliciklerim vay. Sirtaki kekliği. Denizden çıktığında sen keklik mi oldun? Ulan ulan ulan. Yunan basını şöyle devam ediyor. Bizler Yunan donanmasını kuvvetlendirmek için, güçlendirmek için bir taraftan Amerika'yla, bir taraftan Fransa'yla çalışmalar yürütüyoruz. Ama Türkiye öyle yerli ve milli ürünler yapıyor ki bizi adeta çarpıp bölüp çöp tenekesine atacak demeye getiriyor. Atmaca. Atmaca gemi savar füzemiz sevgili dostlar insansız deniz araçlarına yerleştirilmeye hazırlanıyor. Ve bu Yunan'ı inanılmaz derecede korkuttu. Yunan diyor ki tamam, Türkiye'nin ürettiği insansız deniz araçlarında R P G benzeri roket atarlar bulunmakta. beş altı kilometre, yedi kilometre, on kilometre mesafeli. Ama bu atmacayı koyarlarsa insansız deniz aracının üzerine, arkada fotoğrafını paylaşıyorum atmacanın, iki yüz elli kilometreye kadar etkili mesafesi var. iki yüz elli kilometre. Öh, öh, öh. Atina'da Olympus'un tepesindeki sirtaki balıkları, <clears throat> pardon, keklikleri hop hop havaya sekecek. Yunan basını diyor ki biz daha Atina'da gemilerimiz limandan ayrılmadan bu atmaca gemi savar füzeleri, insansız deniz araçlarının üzerinde taşınan gemi savar füzeleri bir anda karşımıza çıkacak ve biz öyle apışıp kalacağız. Apışıp kalacaksınız. Öyle bir kalacaksınız ki oy oy oy. Bu füzeler sizin fırkateynlerinizi, savaş gemilerinizi delmekle kalmayacak, yüreğinizi de delip geçecek. Hadi bakayım keklikler sizi. Yunan tüm bunları anlata dururken Türkiye'den bir duyuru gelmişti. Hatırlayın geçtiğimiz haftalarda Türkiye insansız deniz araçları noktasında ULAQ insansız deniz aracımızı seri üretime aldık. Oh, elhamdülillah.
Seri üretim başladı. Arkada ulağın fotoğrafını görüyorsunuz. ULAQ üzerine her türlü savunma araçları ve saldırı araçları konabilecek. Ve konuyor da füzeler, hava füzeleri, torpidolar. Yani Yunan denizin altından, üstünden, neresinden, havadan, mamadan, nereden gelirse gelsin ULAQ hepsine ama hepsine yetecek, artacak bile. Arkadan kamyoncu arkadaşların eline joystick'i vereceğiz. Ciu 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 ciu. Atari oynar gibi <laughs> sirtakileri hop hop avlayacak. Yunan ama şuna dikkat etsin. Yunan mutlaka birisinin gazıyla, onu biz çok iyi biliyoruz. Paris, Eyfel, Maharon ya da başka başka. Birisinin gazıyla bir çılgınlık yapacak. Yunan'ın yaptığı bu çılgınlık Yunan a demeden tepesinde bum ezip geçeceğiz. Adalarımızı, on iki adaları, Rodos, Girit, Midilli, Kerpe, tüm adalarımızı elbet ama elbet geri alacağız. Batı Trakya, Batı Trakya'daki Türk kardeşlerimize selam olsun. Onlar da bizi beklesinler. Elbet ama elbet oraya geri döneceğiz. altı yüz elli yıl hüküm sürdüğümüz bu coğrafyada, altı yüz elli yıldan daha fazla bin yıl, iki bin yıl hüküm sürdüğümüz bu coğrafyalarda tekrardan en güçlü merkez bizik. Allah'ın izniyle ve dahi oluyoruz da ve atalarımızın at koşturduğu dünyanın dört bir tarafına geri geliyoruz. Ama şimdi bu tanıtım filminde, Ulak'ın tanıtım filminde önemli bir nokta vardı. ULAQ tanıtım filminde bir şeyler gösteriliyor. Önce ULAQ denizin içinden bir görüntü alınaraktan yukarıya çıkılıyor. Denizin içinden ve kameraya, görüntüye yansıyan ne? Dikkat! Vatoz. Vatoz balıkları dikkat çekiyor. Vatoz balıklarını gösteriyor kamera, ardından suyun üstüne çıkıyor ve Ulak'ı gösteriyor. İnsansız deniz aracımızı gösteriyor. Şimdi burada çok ama çok önemli bir detay var. Niçin böyle bir şey yapıldı? Tamam, hem karada hem havada hem denizde varız. Bir de denizin içinde mi varız demeye getiriliyor. Evet. Ama vatoz. Yani vallahi bu öylesine kuru boş yerleştirilmiş bir görüntü değil. Peki ne? Sadece denizin üstü değil, denizlerin içini de koruyoruzun açık ve net bir mesajıdır. Vatoz, Vatoz ölmedi, Vatoz bitmedi, Vatoz üretilmeye, çalışılmaya devam ediliyor. Vatoz geliştirilmeye devam ediliyorun bir mesajı mıdır? Ben demiyorum, ahan da arkada videodan aldığım fotoğrafları görüyorsunuz. O videoyu izleyen dostların hemen ilk aklına bu gelmiştir. Niçin vatoz gösteriliyor? Niçin? Ey küffar! Türkleri izlemeye devam et. Çok eğlenecek. Çok öyle böyle değil. Korkmadık, korkmuyoruz, korkmayacağız. Doğru bildiğimiz yolda koşar adım ilerlemeye devam edeceğiz. Yolumuz ilahi kelimetullah, hedef Kızıl Elma. Bu bağlamda Allah kahraman Türk ordumuzu her daim muzaffer eylesin. Allah Türkiye'mizi her daim yüceltsin. Yeni konu ve gündemlerle tekrar görüşünceye kadar inşallah. Allah'ın en güzel rahmeti, selamı, bereketi hepimizin üzerine olsun sevgili dostlar. Allah'a emanet olun.